Fragmanda dikkat çeken bir başka detay: sahneler arasındaki geçişlerin hem görsel hem duygusal açıdan çok güçlü olması. Kameranın karakterlerin gözlerinde uzun süre kalması, o içsel fırtınayı seyirciye doğrudan aktarıyor. Adil'in gözlerindeki karanlık, yalnızca bir pişmanlığı değil, aynı zamanda geçmişin gölgesinden kurtulamayan bir adamın sessiz çığlığını yansıtıyor. Esme'nin ise her adımı, bir kadın olarak yeniden doğuşun sembolü gibi. Artık ne korku ne geri çekilme var. O artık geçmişteki Esme değil. Her kelimesi, her bakışı bir meydan okuma. Fragmanın bu kısmı, izleyiciye güçlü bir mesaj veriyor, sessiz kalanlar artık konuşuyor. Ve bu, hikayenin yönünü tamamen değiştirebilir. Bir diğer önemli nokta: müzik kullanımı. Fragmanın ilk yarısında hüzünlü yaylılar duyulurken, ikinci yarısında ritim giderek yükseliyor. Bu da duygusal geçişi mükemmel biçimde destekliyor. Müzik adeta karakterlerin iç dünyasındaki karmaşayı yansıtıyor. Sessiz bir acıdan, öfkeye, ardından kararlılığa doğru bir geçiş. Bu tempo, dizinin ilerleyen bölümlerinde büyük bir yüzleşmeye hazırlandığını işaret ediyor. Özellikle fragmanın sonunda müziğin bir anda kesilmesi İzleyiciyi o boşluk anında yakalıyor. Sanki şimdi bir şey olacak duygusunu bilinçli olarak bırakıyor. Bu teknik detay, dizinin kurgusal başarısını da gözler önüne seriyor. Fragmanın arka planında doğa manzaraları da çok anlamlı kullanılmış. Deniz dalgalı, gökyüzü gri, rüzgar sert. Doğa burada sadece fon değil, duyguların aynası gibi. Tıpkı karakterlerin içindeki çalkantı gibi, deniz de taşmak üzere. Bu da dizinin ismini, Taşacak Bu Deniz, tam anlamıyla yaşatıyor. Doğa ile duygu arasındaki bu paralellik, fragmana sanatsal bir derinlik katıyor. İzleyici, yalnızca bir hikaye izlemiyor, aynı zamanda bir ruh halini hissediyor. Bir başka güçlü sahne ise Esme'nin bir kapının eşiğinde durduğu an. Arkasında geçmiş, önünde bilinmeyen bir gelecek. Yüzündeki ifade hem korku hem de kararlılıkla dolu. Ve